Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biz şu anda memleketimizdeyiz. Son anda karar verdik. Dün buraya geldik. Bugün günlerden cuma. Perşembe günü yola çıktık. Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nı burada geçirmeyi düşünüyoruz. Gelmişken de kendimizi tarlaya, bağa, bahçeye attık. Şimdi evin önünde kayınvalidem, geçen yıl çekmiştim hatırlarsanız. Evin önünde büyük bir harman var. Bir düzlük. Oraya kayınvalidem bu sene ilk defa nohut ekmiş. Etrafını yabancı otlar sarmış. Şimdi onları temizliyorlar ailece. Hep beraber tarladalar. Kolay gelsin. <laughs> Göksel abi kolay gelsin. Tamam tamam, seni çeker miymiş görümcem? Görünmüyorsun zaten Zehra. Evet. Cemre bile ot temizliyor. Helal olsun kızıma. Evet, annem orada, kayınvalidem, dayımız orada. Eşimin dayısı yani. Eniştemiz. Gençler nerede gençler? Emirhan'la Doğan nerede?
Bunlar başka iş peşinde.
Evet. Arkadaşlar burası çok güzel. Ya bu bölümü çok seviyorum. Aslında buraya çok güzel bir ev yapılır düşünüyoruz ama bir türlü planlarımız olmadı. Bakalım inşallah bir şeyler yapabilirsek yapmayı düşünüyoruz. Burası da böyle bir çevrilmiş etrafı elma ağaçlarının, ceviz ağaçlarının olduğu bir bölüm. İşte dediğim gibi burada daha önce de bahsetmiştim, bir susuzluk problemi var. Su yazın zor bulunuyor. Bir türlü onu düzene sokamamışlar. O yüzden biraz sıkıntı oluyor burada susuzluk ama onun dışında çok güzel bir yer. Biraz önce eşim bunları kantaron çiçeği zannetmiş. Benim çiçeklerle böyle şeylerle çok ilgilendiğimi bildiği için arkadaşlar. Ben de dedim onlar kantaron çiçeği değil, yabani ot. Ama kantaron çiçeğine benziyor gerçekten. Ama öyle değil. Kantaron çiçeği değil yani. Nohutların otlarını temizliyorlar. Sonra diğer işlerimizi yapacağız. Evi, bahçeyi falan toparlayacağız. Evet. Ben de biraz yardım edeyim. Videoma devam edeceğim arkadaşlar. Kolay gelsin Zehra Hanımcığım.
Sağ olun. Sağ ol ciğerim. İş çok. Sen ne diyorsun?
Ben de ne yapayım? Şipşaklık yapıyorum. <laughs> Gelir gelmez kendimi videoda buldum. Burası insana video çektiriyor Zehra. Güzel bir yer değil mi?
Çek onları sen.
Ya çekeyim onları.
Onları çek.
Şunlar nohut değil mi Zehra? Yanlışlıkla basmayayım.
Nohut nohut.
Tamam.
Onları
Yanlışlıkla basmayayım.
Sarı alıyorsun mesela.
Efendim?
Sarı otları.
Tamam. Onları temizleyeceğiz. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar. Köyümüzdeyiz. Kurban Bayramı için geldik. Söylemiştim videonun başında da. Nail Bey çok sevinçli. Köyüne gelince kendini kaybediyor değil mi Nail?
Köyde çalışıyoruz.
Çok seviyor. <laughs> Bu şapkaları getirmişsin Zehra. Vallahi Allah razı olsun ha.
Şey var mı daha?
Vallahi var var, içeride var.
Bilmiyorum ki. O şey nerede ki bileyim mi?
Evet. Şu sarı otları temizliyorlar arkadaşlar. Nohutlar rahat bir şekilde yayılsın diye değil mi?
Tabii daha iyi büyüsün.
Daha iyi büyüsün diye. Bu sefer nohutlar olmamış. Ben normalde bunları tazeyken yemeyi çok seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Daha önce geldiğimizde teyzemiz var, büyük teyzemiz. Eşimin teyzesi yani. Onun bahçesinden toplamıştık. Çok lezzetli oluyor. Ama bu sefer tabii biraz erken geldik. Kurban dolayısıyla. Bir dahaki geldiğimizde olur herhalde değil mi?
Hangisi ana?
Evet.
Şimdi şey nohut olunca gösteririz.
Cemre bile yoluyor. Helal olsun valla. Benim kızım bile nohut yemeyi hak etti yani.
O tikeni.
Sen çoktan düşünüyor musun?
Ben basmadım canım. Dikkat ediyorum. Bakıyorum. Cemreciğim, sen de mi topluyorsun otları? Aferin sana.
Al al söktüm. Ha buraya bak. Ha burada bayağı var.
Şey toprak yumuşak olmasa var ya. Güzel gidiyor.
Enişte mi oldu?
O şırkayı çıkarmaya gitti.
Biz devam edelim.
Ha ne dal Esra.
Alayım.
Hem de kendi de.
<laughs> Ben çekiyorum ya.
Bir dahaki sefere de nohutları çekeceğiz.
Şöyle alıyoruz. Evet inşallah. Evet, bir dahaki geldiğimizde de nohutları çekeriz inşallah.
Ha buralar hep tırpanlanacak.
Evet, dayı da bize yardım ediyor.
Ben bir tırpan alsak alabilir miyim kız?
Dayı kolay gelsin. Hadi bakalım. Annem de burada.
Tırpan ne yiyeceksin abla?
Hiç kıyı köşe geçmiyor, hiç tırpan yok ama.
Anne millet gelince ben tarlaya mı sürdün milleti?
Ne diyeyim kızım, boş durma diyor.
<laughs> İyi iyi yaptın. Dediğin gibi buraya geliyorsan çalışacaksın değil mi?
He he.
Yani.
Ayağına.
Şaka yapıyorum zaten. Elimizden ne geliyorsa yaparız.
Oralar neyse tırpan olsa bir
Şunlar da çıkıyor değil mi anne? Bunlar da çıkacak.
Hangi?
Ha bunlar.
Çıkacak da nasıl toplanacak? Güç yetecek.
Ana bunlar çıkmıyor ya kız.
Onları
Yok, bir an bir cesaret alayım dedim ama olmadı. Nohutlara basma bak kız, beni dinle kızım, bunlar nohut. Bunlara basma. Tamam mı bebeğim? Teşekkürler bebeğim. Oh. Benim kızım çiçek veriyor bana arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kendisi kadar güzel bir çiçek. Tut bakayım bir daha çiçeği. Hı.
Tamam kızım, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Güzel
Teşekkürler bir tanem, gel.
Buralarda çok var.
Şu anda bahçemizi güzelce bir temizleyelim otlardan. Şu çiçekleri koparmıyorlar herhalde. Sadece otları, şu sarı otları ve büyük dikenli otlar var. Onları temizliyorlar. Ama onların şunlar temizlenmedi. Çünkü bunlar bayağı bir kökleşmiş, dikenli. Bunları çapayla temizleyecekler herhalde. Bakalım. Onu getirecekler şimdi. Temizleyecekler. Bakın.
Esra, şu kalanları geri al, he mi gözler?
Efendim. Tamam tamam. Alıyorum. Şöyle temizleyelim.
Neyse, Cemre hep basıyor nohutlar.
Basma Cemre, sen basma.
Diyorum ki bir ama
Gösterdim. Gösterdim ama yine anlamadı demek ki Zehra, göstersen ona.
yok bak hep anlamaz, anlamaz değil mi?
Arkadaşlar.
Geliyor.
Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi Anadolu'da yaşamak, köyde yaşamak kolay değil ama tabii ki zevkli. Çünkü temiz. Doğası temiz. Toprağı temiz. Her şey yeni biçiliyor değil mi? Aranızda Kurban Bayramı'nda memleketine giden var mı? Gidecek olan ya da. Bence fırsatınız varsa hiç durmayın İstanbul'da sıcakta veya başka sıcak yerlerde yaşıyorsanız gidin, zaman geçirin. Şöyle basmadan gitmeye çalışıyorum. Şöyle arılar geliyor, konuyor da korkuyorum elimi sokacaklar falan diye. Şöyle atalım. Şunların arkadaşlar alınması lazım ama dediğim gibi bunlar dikenli ve çok kökleri kuvvetli. O yüzden alamayacağız. Mecburen şunları alalım. Yanlışlıkla nohutları yolmayalım. Biz devam edelim temizlemeye. Bakalım ne kadar sürede bitireceğiz. Daha çok işimiz var. Bayram için hazırlık yapacağız arkadaşlar. Gelmişken bir şeyler hazırlayalım diyoruz. Hep beraber bir kahvaltı yapacağız ilk defa. Bayramda hep beraber kahvaltı yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. O yüzden hazırlık yapmamız lazım. Ama önce bunları bir temizleyelim dedik. Güneş tepeye gelmeden. Bir an önce bitsin işimiz. Evet. Çok güzel. Sabahleyin kuş cıvıltılarıyla uyandık. Resmen huzurun kendisi. Evet. Cemreciğim nohutları üstüne basma, tamam mı bebeğim?
O içine durmasın, o bilmiyor.
Heh. Şöyle.
Anlamıyor.
Ekmeği arabada niye sıcakta durdunuz?
Nohuttan çok ot var. Değil mi Nail? Bence bu otlar temizlenince nohutlar bayağı büyür değil mi?
Tabii ondan ot büyütmüyor.
Evet. Heh.
Çorbasını yapacağım işte.
Dikkat et Nail, arılar çok konuyor bunlara.
İşte bal yapıyor ya.
Evet. Demek ki bunlardan da bal alıyormuş bak.
Tabii.
Öğrenmiş olduk. Koparırken dikkat edin, elinizi sokmasın. Yani nohut da temizlemedik demeyiz ha anne.
He.
İyi oldu.
Ben zaten uğraşarak geldim buraya.
İyi yaptın. İyi yaptın. Aynen. Evet arkadaşlar, biz işimize devam edelim. Annem maşallah hemen 2 dakikada yapıyor, alışkın. Anne sen bir şey diyordun ya, nohut ne demiş?
Nohut demiş ki etrafımı açın ben açılacağım demiş. Yani etrafında hiç Ot olmayacakmış.
Ha, gelin. Ot olmasın. Ona göre verimli olacak yani.
Açılacağım diyor. Nohut öyle diyor.
Bir şey daha öğrenmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu sabahleyin oradan başladık. Yarım saatten fazla oldu. Bir 6-7 kişi her tarafı temizledik. Böyle. <laughs> Ellerime bakın. Gerçekten büyük emek istiyor. Ama zevkli. Tabii biz her zaman yapmadığımız için burada yaşayanlar daha çok zorlanıyordur. Buraya kadar geldik. Şimdi sadece şu kısım kaldı. Orayı da alıp bitireceğiz. Şu kısım kaldı. Seneye de buraya çilek dikmeyi düşünüyorlarmış. Bu sene geç kaldı artık ama seneye şu kısma çilek dikeceklermiş inşallah. Allah nasip ederse. Buraya da aynı şekilde nohut. Çok güzel. Şurada da bahçe var. Anne buraya ne diktin? Anne. Hadi ya. Burayı yeni çevirdin o zaman anne. Yeni çevirdiğin yer burası mıydı? Yeni çevirdiğin yer. Yok anlamadım. Geçen sene burası yoktu.
Ben yeni yaptım onu.
Ha, yeni yaptığın yer burası, anladım. Tamam tamam. Bakın arkadaşlar, burası yeni yapılmış. Yani sonbaharda çevirmişlerdi. Değil mi anne? Sonbaharda.
Hı hı.
Sonbaharda çevirdin. Güzelce temizlediler. Bu sene de baharda hep sebze falan ekmiş. Patates. Başka ne var anne burada? Fasulye var. Domates, salatalık var değil mi?
Roka, her şey.
Roka, maydanoz.
Top kelem,
Ondan sonra karalahana var bakın burada.
Kıvırcık.
Meyve ağaçları bile var anne.
He?
Meyve ağaçları.
Onları da yeni diktim.
Çok güzel. Çok güzel olmuş burası. İçeride bir şey var mı?
Orada da işte şey var, kara tut diktim.
Yok, sebze var mı içeride?
Var, şey var. Bal kabağı.
Bal kabağı, anladım. Ama sebze dikmedin değil mi? İyi yapmışsın. Çünkü orası güneş almıyor. Geçen sene biliyorsunuz arkadaşlar söylemiştim. Güneş almadığı için ağaçlar gölge yapmış. O yüzden pek sebze olmadı orada. O yüzden bu sene güneş alan bir yere dikmiş. Maşallah şu anda tam vermemiş ama bayağı da iyi şey yapmış. Bakar mısınız? Marul falan da var. Fasulyeler falan. Mısır var mı bilmiyorum, göremedim. Şu kenarlarda var galiba. Şu anda burası gayet güzel görünüyor. Gerçekten. Sulanınca da daha da güzel, verimli olacaktır. Orada bir tane gelincik gördüm bakın ileride. Görebildiniz mi bilmiyorum ama çok güzel bir renk katmış buraya. Bayılıyorum ya böyle yerlere. Bakar mısınız? Kartpostal gibi. Huzur. Şuradakiler bizim daha önce kayınpederim rahatsızlık geçirmeden önce balla uğraşıyordu. Bal alıyordu yani, bal yapıyordu kovanlardan ama uzun zamandır kimse ilgilenemedi. Şu anda boş yapmıyorlar. Belki zamanla yaparlar. Evet. Arkadaşlar. Oh, tertemiz hava. Yukarıda da yeni yapılan evler var bakın. Yeni evler yapıyorlar buraya. Yorgunluktan sesim fazla çıkmıyor, kusuruma bakmayın ama bir kendime geleceğim, adapte olacağım. Kelebekler uçuşuyor. Doğa resmen huzur ya, huzur kaynağı. Evet, oradan buraya hepsi temizlendi. Otları arada bıraktık. Alacaklar mı bilmiyorum. Şimdi şu kısım kaldı. Burası da temizlendi. Sadece şu kısım kaldı. Orası da temizlenecek, bitecek. Arkadaşlar. Evet. Sabahleyin geldik. Erken bir saatte 4-4.30 gibi. Biraz uyuduk. Bir şeyler yedik. Yattık, dinlendik. Sonra 8 gibi kalktık. Tekrar bir çay içtik. Kendimizi tarlada bulduk. Bugün gün içinde çok işimiz var. Evi temizleyeceğiz. İşte kapıyı bacayı temizleyeceğiz. Temizlik yapılacak. Düzenleme yapılacak. Yarın işimiz kalmaması lazım. Çünkü yarın bayram için hazırlık yapmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse. O yüzden bugün bütün işleri bitirmemiz lazım. Bu videomun sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri desteklemek için, destek olmak için, videolarımızın daha çok kitlelere hitap edebilmesi için güzel yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.